ABD'li bir grup senatör Çin'in Doğu Türkistan'da Uygur ve diğer Müslüman azınlıklara yönelik işlediği insan hakları ihlallerinin soykırım olarak tanımlanmasına dair Senato'ya tasarı sundu. Senato Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Teksas Senatörü, Florida Senatörü ve New Jersey Senatörü'nün imzasının bulunduğu tasarıda Çin yönetiminin soykırım yapmaktan sorumlu tutulması istendi. Konuya ilişkin yapılan ortak açıklamada bu tasarı Çin'i Birleşmiş Milletler Soykırım Suçunun Önlenmesi ve Cezalandırılması Sözleşmesi kapsamında sorumlu tutmak, bu suistimalleri durdurmak için uluslararası tepki başlatmak ve koordine etmek amacıyla hazırlanmıştır ifadesine yer verildi. Tasarıya dair konuşan Senatör Rich, Çin hükümetinin Sincan'da zorla kısırlaştırma, kürtaj ve diğer uygulamaları sistematik olarak kullanması gerçekten iğrenç. Uygurları ve diğer Müslüman azınlıkları hedef alan bu eylemler soykırımı teşkil ediyor ve haliyle bu tasarıda meslektaşlarımın yanında yer almaktan gurur duyuyorum. ABD ve diğer tüm ülkeler Sincan'da olup bitenlere dikkati çekmeye devam etmelidir, dedi. Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Cemiyeti, Endonezya'da tutuklandıktan sonra Çin'e iade edildiği ileri sürülen 4 Uygur Türk'ü için bugün basın açıklaması yaptı. Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Cemiyeti 2015 yılında Endonezya'da tutuklanan 4 Uygur Türk'ünden mahkumiyet sürelerinin bitmesine rağmen haber alınamaması ve Çin'e iade edildiklerine ilişkin iddialar üzerine Endonezya Cumhuriyeti İstanbul Başkonsolosluğu önünde bugün bir basın açıklaması yaptı. Açıklamada hiçbir Doğu Türkistanlı'nın bir daha Çin'e iade edilmemesi ve sesimizi duyurmak için basın açıklaması yapıyoruz denildi. Öte yandan ABD'deki bağımsız aktivist Tahir İmin sosyal medyada açıklama yaparak kendisi ve bir grup Uygur'un Endonezya'nın Washington Büyükelçiliğine gidip 4 Uygur hakkında bilgi istediğini duyurdu. 8 milyondan fazla Doğu Türkistanlı'nın toplama kampına alındığı, insan hakları ihlallerinin açık anlamda soykırıma dönüştüğü böyle bir dönemde Endonezya'dan iade edildiği iddia edilen 4 Doğu Türkistanlı'nın akıbetleri kamuoyunda ciddi endişelere ve ızdıraba yol açıyor. ABD'deki başkanlık seçimlerine sayılı günler kala Dışişleri Bakanı Mike Pompeo ve Savunma Bakanı Mark Esper, ABD'nin Çin'i çevreleme stratejisinin parçası olarak Hindistan'da bulunuyor. Pompeo ve Esper'in Yeni Delhi'nin Pekin yönetimiyle Ladakh'ta yaşadığı sınır problemleri devam ederken Hindistan'a gelmesi bu ziyareti Hint yönetimi için anlamlı kılıyor. Pompeo ve Esper, Hintli mevkidaşlarıyla 3. Hindistan ABD 2+2 diyaloğu kapsamında başkent Yeni Delhi'de bir araya geldi. Görüşmede bölgesel güvenlik işbirliği, iki ülke askeri birimler arasındaki ilişkiler, güvenli iletişim sistemleri ve bilgi paylaşımı, savunma ticareti ve potansiyel yeni alanlardaki işbirlikleri ele alındı. Ayrıca iki ülke arasında temel değişim ve işbirliği anlaşması da imzalandı. Anlaşmayla Hindistan, ABD'nin askeri uydularından gerçek zamanlı hassas verilere, Topografik görüntülere, gizli jeo-uzumsal ve önemli kritik bilgilere erişim sağlayabilecek. Pompeo burada yaptığı açıklamada Hindistan ve ABD'nin sadece Çin Komünist Partisi'nin oluşturduğu tehditlere değil, tüm tehditlere yönelik işbirliğini güçlendireceğine işaret etti. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tayvan'a silah satışı yapan şirket ve kurumlara yaptırım kararının alındığını açıkladı. ABD geçen hafta 1.8 milyar dolarlık füze, roket topçuları, hava keşif sensörleri ve ilgili teçhizatı Tayvan'a satma işlemini onayladı. Bu olaydan sonra Çin ulusal çıkarları korumak için bu savunma şirketlerine yaptırım kararı aldığını açıkladı. Tek Çin ilkesine karşı bir hamle olarak değerlendirilen silah satışı Çin tarafından bir tehdit olarak görülüyor. Yemen'deki Birleşmiş Milletler'e bağlı örgütler ülkenin güneyinde 5 yaş altındaki çocuklar arasında akut yetersiz beslenme vakalarının arttığını, acilen tedavi edilmemeleri durumunda 98 bin çocuğun ölüm riskiyle karşı karşıya bulunduğunu açıkladı. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü, Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu ve Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Programı tarafından yapılan ortak yazılı açıklamada 3 kuruluşun akut yetersiz beslenme konusundaki son araştırması 2020'de Yemen'in güneyindeki akut yetersiz beslenme vakalarında yaklaşık %10'luk bir artış olduğunu ortaya koydu denildi. Araştırmanın ülkenin güneyinde 1.4 milyon 5 yaş altı çocuğun bulunduğu 133 ilçeyi kapsadığı aktarılan açıklamada Yemen'in güney bölgelerinde 5 yaşın altındaki çocuklar arasında yarım milyondan fazla yetersiz beslenme vakası kaydedildi ifadelerine yer verildi.